Türkiye'nin en parlayan yıldızlarından biri. Sadece oyunculuğu, güzelliği ve sahnedeki ışığı değil, aşk hayatı da yıllardır magazin manşetlerinden inmiyor. Peki Serenay'ın kalbinden kimler geçti? Hangi setler aşka dönüştü? Hangi ilişkiler efsaneleşti? Hadi gelin Serenay'ın romantik serüvenine birlikte dalalım. 1000, 2010, 2012. Lale Devri'nde ilk perde Tolgahan Sayışman. Hikayenin başlangıcı Lale Devri setine dayanıyor. Serenay ve Tolgahan Sayışman arasında önce sıcak bir dostluk, sonra tatlı bir kıvılcım. Set romantizmi kısa sürede gerçek hayata taşındı. Ama yoğun tempolar ve hayat farkları bu aşkın önüne geçti. 2012'de perde kapandı. İlk aşk Serenay'ın gençlik yıllarının unutulmaz provalarından biri olarak kaldı. 2, 2013, 2015 Medcezir Fırtınası Çağatay Ulusoy İddia. Serenay bu kez Medcezir dizisinde Çağatay Ulusoy'la yan yana geldi. Dizideki efsanevi Yaman ve Mira enerjisi öyle güçlüydü ki kamera arkasında da kalplerin hızlandığı söylentisi aldı başını gitti. Magazin basını "Gerçekten birlikte misiniz?" sorusunu defalarca sordu ama ikili net bir açıklama yapmadı. Bu aşk kulislerin en çok konuşulan ama asla resmileşmeyen sırlarından biri olarak hafızalara kazındı. 3, 2015, 2019 Uzun metraj aşk Kerem Bürsin ve geldik Serenay'ın en çok konuşulan, en uzun soluklu ilişkisine Kerem Bürsin. İkili birlikte başladıkları reklam projeleriyle yakınlaştı ve kısa sürede Türkiye'nin favori çifti unvanını kaptı. Tatiller, kırmızı halılar, sosyal medyayı sallayan fotoğraflar, her şey masal gibiydi. Ama yoğun set programları ve farklı hayat planları 2019'da bu masalı bitirdi. Serenay için bu ayrılık kariyerine daha güçlü odaklandığı yeni bir dönemin kapısını açtı. 4, 2019, 2020 sürpriz ve kısa bir hikaye. Cem Yılmaz, Kerem defteri kapanır kapanmaz magazin gündemi yine alev aldı. Bu kez Serenay'ın adı usta komedyen Cem Yılmaz'la anıldı. Birlikte görüldükleri her kare sosyal medyada fırtına kopardı. Ama bu sürpriz aşk çok uzun sürmedi. Farklı hayat tarzları ve yoğun programlar bu ilişkiye tatlı bir ara dedirtti. 5, 2024 Yeni nesil romantizm Mert Demir ve Son Perde. 2024'te Serenay'ın kalbini çalan isim bu kez müzik dünyasından Mert Demir. İkilinin sosyal medyadaki minik ipuçları hayranları heyecanlandırsa da bu ilişki önceki aşklardan çok farklı. Daha sakin, daha gözlerden uzak ve çok daha temkinli. Serenay Sarıkaya'nın aşk hikayeleri setlerden sosyal medyaya uzanan birer magazin klasiği. Her ilişki onun hem kendini hem de kariyerini yeniden keşfetmesine katkı sağladı. Peki sizce Serenay'ın en efsane aşkı hangisiydi? Tolgahan'ın ilk heyecanı mı? Çağatay'la dedikodularla dolu dönem mi? Kerem'le uzun soluklu masal mı? Yoksa Mert'le yeni nesil romantizm mi? Yorumlara yazın, Serenay'ın kalp yolculuğuna birlikte karar verelim.